Orman gülü. Familyası, Fundagiller. Türkiye'de yetiştiği yerler, Karadeniz bölgesi. Mayıs-Temmuz ayları arasında kırmızı, sarı, pembe, mor ve mavi renkte çiçekler açan, 1 ila 3 metre boyunda, kışın yapraklarını dökmeyen ağaççıklar. Yapraklar kısa saplı, eliptik şekilli, 10 ila 15 cm uzunlukta, derimsi ve sert, üstü koyu, altı açık yeşil renktedir. Bitkinin çiçekleri çan şeklinde, dalların ucunda 5 ila 20'si bir arada salkım durumlar yaparlar. Meyveleri, 2 ila 3 cm uzunlukta ve çok tohumlu bir kapsüldür. Kullanıldığı yerler. Bitkinin yaprakları tanen, uçucu yağ, erikolin ve arbutin taşır. Ağrı kesici, idrar söktürücü ve romatizma ağrılarını giderici etkisi vardır. Yalnız taşıdığı zehirli maddelerden dolayı tehlikeli olup, zehirlenmelere sebep olur. Arıların bu bitkinin çiçeklerinden yaptıkları bal, deli bal adıyla tanınır. Bu bal da zehirlenmelere sebep olur. Ancak kaynatma ile yenilebilir. Orman gülü ağacı nasıl yetiştirilir? Orman güllerinin kökleri uzun olabilmektedir. Bu nedenle de yaklaşık 30 ila 40 cm derinliklere dikilmesi gerekmektedir. Genel olarak saksıda başlayan yetiştirme işlemleri ağacın boyutuna göre toprağa nakledilmesi ile devam edilebilir. Orman gülü seralarda yetiştirilebildiği gibi büyük türleri bahçelerde de yetiştirilebilir. Yetiştirmede toprak kalitesi ve sulamaya özel önem gösterilmelidir. Orman gülü fazla budama gerektiren bir ağaç değildir. Dallarından fazla derin olmadan budanması yeterli olacaktır. Orman gülü ağacı dışarıdan müdahale olmasa dahi kendi tohumları ile çoğalabilir. Ancak yetiştiriciliğini yapmak isteyen kişilerin tohumları toplaması ve uygun ortamlara dikmesi ağacın sağlıklı büyümesi için daha çok tercih edilen bir yöntemdir.